Sakarya'dan geliyoruz. Sömestr tatili dolayısıyla bir gezelim, tozalım. Çocuklar Sakarya'da çok karla karşılaşmadıkları için Bolu'da bekliyorduk. Geldik, maalesef parkeleri çıkarttık. Şu an gördüğünüz gibi. Bunlar tahminen küresel ısınmadan bahsediliyor. Küresel ısınmanın eserleri. Bu anlamda hakikaten tedirginiz. Şu an burada biz kış lastiklerimizi taktık, işte parkelerimizi kışa hazırlık bir şekilde geldik. Şurada gölün daha önce donduğundan, buz tuttuğundan bahsedilmişti. Hatta gölün yüzeyinden bayağı bir buzun üzerinden yürüyebildiğini söylemişlerdi ama maalesef şu an neredeyse yüzme konusunda belki çok şeyimiz olsaydı yüzerdik. Yani buna hakikaten tedirginiz. Gölün suyunda bakın şurada bayağı bir çekilme var.
Ağaç kökleri çıkmış.
Kök ta yukarıdaydı şu beyaz kısmından. Yani bu şekil giderse hakikaten belki biz kurtardık ama bizden sonraki kuşaklar için hakikaten çok tedirginiz. Biz insanoğlu bir an önce bunlar bir çözüm bulmamız gerekir. Küresel ısınma ne etki ediyorsa yetkililerin bir an önce el atması gerekir.
Tatil dolayısıyla Çubuk Gölü'ne geldik. Burada kar görmeyi bekliyorduk. Ama gördüğünüz gibi ne bir kar var ne bir şey. Yağmur bile yağmıyor. Gölün suyu çekilmiş durumda. Oysa ki büyüklerimiz bu gölün donduğunu ve üzerlerinde yürüdüklerini söylüyorlar. Şimdiden böyleyse ileride ne olacağını bile düşünmek istemiyorum. Sevgili büyüklerim, lütfen bize size bırakılan gibi bir dünya bırakın.